Teşekkür ederiz. İyi olmaya çalışıyoruz siz.
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimiz birazcık koyulaşacak tabii ki ama biraz sizleri tanımayı arzu ederiz. Filmi en başa saracak olursak, sektöre ilk olarak ne zaman ve nasıl başladığınız hakkında biraz bizi aydınlatsanız.
Fix Radyo.
Ee, sektöre çok küçük yaşlarda, on yedi on sekiz yaşlarında başladım.
Harika.
Satış danışmanı olarak başladım sektöre aslına bakarsanız.
Değil mi? Hep öyle oluyor.
Kısa dönem çalışayım diye girdiğim işten, e, bugün oturduğum yere kadar sektörün birçok noktalarında çalıştım.
Hı hı. Evet, yani bu işin kökünde zaten işte satış danışmanlığı, eski deyimle tezgahtarlık deriz ki ben de öğrencilik yıllarımda çok yaptım, iyi bilirim.
Aynen.
Ee, evet, çok güzel.
Tam olarak başlangıcımız öyle, evet. Yani kısa dönem bir çalışalım, para kazanalım diye başladığımız işe aşık olup hayatımıza böyle devam ettik.
Bu şekilde maksadıyla, evet harika gerçekten. Evet, zaten takdire şayan bir e, biyografiniz var bu anlamda. Baktığımız zaman e, sizi tebrik etmemek elde değil. Evet, Sayın e, Seyhan Selçuk'la birlikteyiz.
Ama çok nazik.
Fix Radyo'da başlarım konuşmalara tüm hızıyla devam ediyor. Markanın kurulma hikayesinden biraz bahsetsek. İsmi siz mi buldunuz veya bu öyleyse nereden esinlendiniz, nasıl geldi? Yani kötü ayı demek değil mi? Hani Türkçesiyle çevirmiş olalım.
Evet, evet.
Hı hı.
Evet, evet. Kötü de mizansen bir isim aslına bakarsanız.
Espritüel çok mizansen, evet.
Ee, espritüel, mizansen olarak kullanıyoruz. Yani kötü ayı aslında gerçekten kötü ayı değil. Aslında içinde halk, içinde, e, bir ayı gibi <laughs> düşünerek heyecanlı, yaramaz, aslında çokça yaramaz bir ayıdır bizim ayımız.
Tabii ki tabii ki hani bu anlamda değil. Hı hı. Evet. Hı hı. Ya bu anlamda ben sizin ürünlerinizi çok seviyorum. Şu an reklama girmesin, bir toplu satış noktasında eee, geçen bir ürününüzü aldım. Üzerinde böyle bir yazısı var.
Aa,
Telif hakkı diye Türkçesini söylüyorum. Royalty yazılı bir şeyiniz var.
tamam.
Çok güzel. Hani diğerlerinden böyle agraf olarak farklı yerleri de var o iplikleri işte o geniş ipliklerin çıktığı bölümler falan var ya. Onlar benim gayet hoşuma gitmişti. Direkt almıştım geçenlerde işte kışa girmeden. Eee, harika. Peki e, Mark, evet gerçekten hani hiç kurgusuz bu şekilde böyle.
Çok sevindim.
Bunu da söyleyeyim dedim hatta <laughs> böyle e, laf arasında.
Çok sevindim, sağ olun.
Siz de sağ olun. Yani başarılarınızın devamını dilerim bu konuda. Çok güzel ürünler sergiliyorsunuz. Markanız şu an itibarıyla kaç noktada kullanıcısıyla buluşuyor Seyhan Hanım?
Türkiye'de iki yüz kırk noktanın iki yüz elliye, iki yüz elliye yakın noktada satışı var. Bütün, e, ticaret siteleri, departman storelar bölgelerinde çok büyük bayiler.
Oo, çok güzel maşallah, evet.
Yani Edirne'den Van'a deriz ya mesela.
Evet, hani A'dan Z'ye bütün hı hı, kaç vilayetimiz varsa neredeyse hepsinde harikasınız.
Bütün şehirlerde biz varız. Evet, evet, seksen birin tamamında, e, varız. iki yüz kırk iki yüz elli noktaya yakın olduk, evet.
Tebrik ediyoruz. Evet. Şimdi başka bir soruya geçiyoruz. Bu soruyu ben özellikle çok klişe gibi gözükebilir ama e, hepimizin yaşadığı bir şey.
Hı.
Geçtiğimiz son üç dört yılı ele alırsak, perakende satışlar hakkında bizlere nasıl yorumlarda bulunursunuz? Kaldı ki, kaldı ki günümüzü daha önceki zamanlarla kıyasladığımızda döviz kurlarının ve dolayısıyla birim satın alma, birim fiyatlarının daha yukarılara çıktığını görüyoruz.
Ama
Bunun markanıza cirolar bazında olumlu ya da olumsuz, e, bir etkileri oldu mu Seyhan Hanım? Bunu nasıl açıklarsınız?
olmaz olur mu? Bütün e, biz parakendeci olarak kendi aramızda da konuşuyoruz. Parakendenin en kötü dönemini geçiriyoruz şu anda.
Evet. Yani geçmiş yıllara baktığımızda.
Yani bu yıl parakendenin en kötü dönemi e, geçiyor. Şöyle e, aslında önceki yıllarda kurların dalgalanması, sürekli hareket etmesi, bunların hem maliyet olarak e, sıkıntı yaratıyor bize, hem müşteriye yansıdığı fiyatlarda problem çıkartıyor.
Evet. Muhakkak. Hı hı.
Kurların hareket etmesi ülkenin hiçbir tarafında hayırlı olmuyor maalesef. O biraz duruldu derken bu sefer de alım gücü e, çok ciddi boyutlarda aşağılarda.
Evet yani hı hı. Ya rakamlar bu anlamda sözünüzü balla kesiyorum Seyhan Hanımcığım.
E, insanların...
Ee, böyle rakamsal olarak baktığımızda çok başka e, rakamlar telaffuz ediyoruz. Hani iki bin yirmiden iki bin on dokuzdan bugüne baktığımızda. Şimdi mesela geçen bir saat markasıyla alakalı bir A V M'de işte geziyorum.
Hı hı.
Çok popüler bir saat markası. Hani bu iki bin yirmilerde üç yüz elli dört yüz lira bandındayken plastik renkli saatler satar.
Hı hı.
Belki anlamışsınızdır. E, şu anda mesela en dip fiyatları mesela üç bin beş yüz dört bin bandında seyrediyor.
Evet.
Hani onlar da şöyle açıklama yapıyor. İşte o zaman işte asgari ücret üç bin liraydı. Şimdi on yedi bin lira. Hani sanki yine üç yüz lira harcıyormuşsunuz gibi bir durum oluşuyor deyip hani o şekilde lanse ediyorlar.
Fix Radyo.
Ama dediğiniz gibi hani birazcık da olsun e, erişimi zorlaştırabiliyor bazı noktalarda, değil mi?
Yani şöyle, o kadar Pollyanna gibi cevap veremeyeceğim işin aslı. Zaten bizim kanayan yaramız hepimiz için aynı şey geçerli.
Evet. E tabii ki de hepimiz aynı gemideyiz sonuçta, değil mi?
Ee, aslına bakarsanız önceki yıllarla kazandığımız parada harcadığımızın matematiğini bütün ekonomistler yapıyor zaten.
Hı hı.
Bugün internete girdiğimizde herkes bunun cevabını çok rahat verebiliyor. Hayır, bizim alım gücümüz çok ciddi düştü.
Kesinlikle.
Kazandığımız parayla harcayabileceğimiz para arasındaki e, alan çok daraldı. Aynı zamanda perakende bu yıl özellikle iki bin yirmi dört yılında e, yüzde otuz bandında adette küçülme var.
Uçurum biraz yükseldi, değil mi? Hı hı.
Ciro konuşamıyoruz çünkü cironun bir anlamı yok bizim için.
İnanırım. Doğrudur. Doğrudur.
Sıfırlar çoğaldığı için konuşamıyoruz.
Hı hı. Yani küçülme
Çok iyi giden bir e, hayatımız yok ama bu demek oluyor ki burada durmuyoruz. Her türlü e, bütün parakendeciler sonuna kadar işin başında ve savaşmaya devam ediyoruz.
tabii ki. Maratona devam. Hı hı.
iki bin yirmi beş yılını umutla karşılayacağız.
Evet. Evet, inşallah yani bundan sonrası güzel olur. Ee, ekonomistler veya hani kimler ilgileniyorsa. E, devletimiz her şeyin üstesinden geliyor zaten.
Evet.
Bunun da gelecektir. Hiç şüphe duymuyorum ben. Şimdi sokak modası deyince ne anlamalıyız? Ürün gamınızda neler bulunuyor veya hedef kitleniz hangi yaş gruplarını kapsıyor Sayın Seyhan Hanım?
E, sokak modası demek bizim için hem özgün olmak demek, hem rahat olmak demek.
Hı hı.
e, hem de şık olmak demek. Hepsini bir arada barındıran bir koleksiyon çıkartıyoruz.
Aslında yani birazcık da sokak modası deyince ben şunu anlıyorum. Mesela bugün iki saatlik bir işim varsa hani güncel bir kıyafet. Hani sportif, birazcık daha böyle nasıl diyeyim, e, çok böyle aşırı cicili bicili olmasına gerek yok. Rahat, beni rahat ettirecek ve aynı zamanda şık gösterecek, öyle değil mi?
Değil mi? Tabii ki aynen tam söylediğiniz gibi. Zaten günümüzde artık pandemiden sonra biliyorsunuz e, tamamen e, insanların tarzları casual, sokak modasına yakın.
Evet. Ben tekstilci olmalıymışım. <laughs> Evet.
Artık işe gidip gelirken çok daha rahat giyiniyoruz biliyorsunuz.
Heh, yani güncel birazcık böyle günü kurtaracak kıyafetler dolayısıyla.
Yine kurtaracak, evet. Yani hem kendini özgün hissetmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet,
Hem rahat, mutlaka rahat.
harika.
E, hem de şık hissetmesini sağlıyoruz.
Mutlaka evet.
Bizim için e, kullanıcının hissettikleri çok önemli. Ve bu geri dönüşleri alıyoruz müşterilerimizden.
Hı hı. Harika. Gerçekten güzel aydınlanıyoruz.
Hedef kitlemiz biraz daha böyle, yaş söyleyeyim aslında yani on sekiz kırk beş çok geniş bir yaş oranı söyleyebilirim size ama aslında bizim söylemimiz vardır.
Hı hı.
Kendini e, genç hisseden herkesin markasıdır Bad Bear.
Ya evet yani hı hı.
Yani kırk beş yaşında da altmış yaşında da böyle bir genç insanlar tanıyorum, biliyorum, etrafımda görüyorum ve bundan çok mutlu oluyorum.
Ya şimdi çok doğru söylüyorsunuz. Yani altmış yaşında olabilir bir insan ama hani giyim tarzı hala otuz beş yaşındadır, otuz yaşındadır.
Evet.
Hani bu, bunu da işin içine katmak lazım değil mi?
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Keza hepimiz burada çalışanların birçoğu yaş ortalaması yüksek ve ben bakıyorum böyle sanki öyle güzel görünüyorlar ki renkli renkli. Siyahlardan kurtuldu insanlar.
Tabii ki de. Evet, ben de bir aralar böyle siyaha böyle takık durumdaydım tabiri caizse. Birazcık böyle renklendirmek istedim işte indigolar, işte e, petrol rengi, mora kaçan renkler. Hani erkekler çok mor giymezdi eskiden falan ama hani o da evrildi değil mi zamanla biraz?
Şimdi giyiyorlar.
Hı hı. Evet, e, devam ediyoruz.
Mor aslında baktığınızda bir ince detaylı renkler özgüven sahibi renklerdir ve özgüven sahibi insanlar giyer bunları.
Evet, ben çok severim şahsi olarak. Hı hı. Kendi adıma söyleyeyim. Hani mesela böyle nasıl diyeyim uyku halindeki işte o yatak odası takımı falan derler ya duvarlar vesaire. Orada da moru ben çok severim mesela lila ve mor tonlarını şahsen. Evet, Fix Radyo'da e, başlarım konuşmalara devam ediyor.
Doğru.
Ben Burak BUDAK, telefonun diğer ucunda çok kıymetli moda yöneticimiz ve bir kurucusu sevgili Seyhan Selçuk hanımefendi var.
Fix Radyo.
Sorularımız da devam ediyor böylelikle. Peki şöyle yapalım Seyhan Hanım. Başka bir soru yazmışım buraya. Satış noktalarınızın hepsi bünyenize mi ait? Franchising talepleri de oluşuyor mu arada? Vardır.
Tabii tabii bizim iki tane franchise'imiz var.
Oluşuyordur değil mi?
Kendimize ait e, sekiz tane mağazamız var.
Çok güzel.
E, ve e-com sitelerimiz var. E, Bad Bear nokta com nokta t r gibi diğer e, pazar yerlerinde de varız.
Evet.
Bahsettiğim diğer noktaların tamamı e, Türkiye'de yayılmış çok büyük bayi kanallarıdır.
Şimdi hı Hı hı.
Hepimizin tahmin ettiği gibi.
Peki böyle şu andaki e, rakamsal olarak şube veya mağaza, şube denir mi tam bilmiyorum ama işte hı hı.
Hı hı. Denir denir tabii.
Satış nokta e, ileriye dönük hedefler olarak mesela yani şunu diyebilir misiniz? Burak ben işte altmış yedi tane şu, e, mağaza açmak istiyordum veya onu geçtim ha, gibi bir şey. Ne dersin sen hedefler?
Yok. Aslına bakarsanız e, tam olarak planlandığı gibi olmadı.
Hı hı.
yirmi beş yılının, yirmi dört yılının sonunda yirminci mağazaya ulaşmak istiyorduk. Ama maalesef e, biraz durdurmak zorunda kaldığımız yatırımlar oldu.
Ama o bile çok güzel hani yaşadığımız. Hı hı. Evet, evet.
E, yirmi beş yılın içinde tekrar mağaza açmaya devam edeceğiz. E, büyük ihtimal yirmi beş yılın içinde artı beş mağaza daha bünyemize eklemiş oluruz.
Umarım çok iyi olur. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Kısa vadede, evet.
Ee, bir moda yöneticisi olarak ben az önce konuştuk bunu gerçi ama ben bunu <laughs> kendi böyle hani vicdanımla kendi şeyime göre yazdım.
Hı hı.
Ee, bu sezon hangi renkler öne çıkıyor? Hani bu tüyo almak isteriz sizden de onun için soruyorum.
Ee, şöyle, sezon, e, kış neredeyse bitti zaten.
Hı hı.
Önümüzdeki ay itibariyle artık yeni sezonları reyonlarda görmeye başlayacaksınız.
Değil mi? Aralık bitince zaten artık bahar vesaire. Ha?
Tabii tabii. Ağırlıkla e, kahve ve tonları yoğunlaşacak.
Hı hı.
Yoğun bir şekilde kahve ve tonları gelecek.
Evet, sweatshirtlerde özellikle kahve tonlarını görmekteyim.
E, evet, evet, bordoya yakın kızıl kahveler, kahveler gelmeye başlayacak.
Görmekteyiz yani. Ben baktım. Bordoya karışık. Evet, farklı.
Ve beş tonları yoğun olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama tabii belli bir özelinde söyleyecekseniz kırmızılar da bizde mevcut.
Fix Radyo.
Bad Bear olarak. Hı hı.
Turuncu zaten renklerimiz mevcut.
Evet, harika. Yani o renk cümbüşünü görüyoruz zaten kıyafetlerinizde.
Tabii tabii mutlaka biz e, eğer standart bir koleksiyon yapıyor olsaydık e, bugün berber olamazdık.
Evet. Çok klişe olacaktı o zaman dediğiniz gibi hani e, nasıl diyeyim e, harcı alem bir şeyler ortaya çıkacaktı maazallah değil mi?
Aynen.
Buna e, mani oluyor işte.
Yani öyle söylememek lazım.
Yeni, yenilikçilik, yaratıcılık işte birazcık.
Bir marka yaratmak inanın ki e, çok zor. Burada mutlaka ayrışmak gerekiyor diğerlerinden.
Evet. Şimdiki soru zaten onunla alakalı. Seyhan Hanım, koleksiyonlarınız hazırlanırken akımlar, trendler vesaire işte ilham kaynağınız olan neler var? Retro tarzlardan da feyz aldığınız oluyor mu? Hani işte senatörler, designerlar.
Ya biz çok doğasever bir e, şirketiz. Bu çok klişe gibi bir cümle ama aslında pek, pek de öyle değil.
Estağfurullah, rica ederim.
E, hayvan ve doğa bizim önemli noktalarımızdır. Ve biz her şeyi doğadan etkilenerek yaparız.
Öyle de olması gerekiyor. Hı hı.
Bütün koleksiyonların içinde doğadan esintiler, hayvanlardan esintiler vardır.
Ve ben bunu evet bu duruma çok seviniyorum.
Aynı zamanda
Hatta dizilerde şurada burada işte başlarında sonlarında şu yazıyor. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. İşte bu e, hazırlanırken bu prodüksiyon neyse e, hiçbir canlıya zarar verilmemiştir falan gibi bir şey de yazıyor. Yani burada hani önemsenmenin böyle tavan yaptığı bir şeyi gö- görüyoruz aslında değil mi?
A-, aynen öyle. Yani, e, ne kadar bir sürü markanın söylemleriyle hemen hemen aynı bir söylem ama muhtemelen hepimiz aynı şeyin, e, ardından koşuyoruz. Çünkü bir evrenin parçasıyız.
Zaten farklı olması kötü olur. Aynı olsun bence de. Aynı kafada düşünülsün. Doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Öyle, öyle bakınca da ne kadar güzel geldi kulağa.
Değil mi? Ha?
Evet, hepimiz aynı şeyin parçasıyız.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla biz doğadan ilham alırız. E, doğanın tüm renklerinde koleksiyonda da kullanırız.
Aha.
<laughs>
Başarılar diyorum böyle. Altına dendenler koyuyorum tabii ki sürekli. Başarınız devam olsun.
Harikasınız.
Siz, o sizin güzelliğiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Seyhan Hanım, özellikle pandemi döneminden itibaren dijital satışlarda adeta bir patlama yaşandı böyle. Çünkü hani insanlar çıkamadı. Hani bir bakıma öncüsü oldu onun. Hani bir miladı oldu bu dijital satışlar. Fiziksel satışlarınızın yanı sıra haricinde bu tür satış tekniğinden de hatırı sayılır böyle e, gelir cirolar elde edilebiliyor mu?
Fix Radyo.
Bad Bear açısından tabii ki.
Edilebiliyor. E, biliyorsunuz pandemi dijital dünyayı hiç olmadığı kadar hızlandırdı. E, hepimiz buna adapte olmaya çalıştık.
Evet, değiştirdi. Evrim geçirdi adeta değil mi Seyhan Hanım?
E, çok nasıl?
Evrim geçirdi adeta diyorum.
Evrim geçirdi, evrim. Hepimiz buna adapte olmaya çalıştık ama biz çok, e, kıvrak insanlarız. Çok güzel adapte olduk hepimiz.
Evet, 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 evet.
E, dijital satışlar hem müşteri erişimlerimizi genişletiyor. Kullanıcıların interaktif bir bağ kurmamızı sağlıyor. Yani fiziksel mağazada yakaladığımız sıcak deneyimin yanı sıra dijitalde de aynı hissiyatı alıyoruz artık.
O da çok kıymetli.
Ve bizim önemli bir parçamız dijital.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Hem yurt içi hem yurt dışı tarafında.
Hı hı. Evet Seyhan Hanım. Şimdi e, sorularım neredeyse bu kadar. Söyleşimizi noktalamadan önce Fix Radyo ve Burak Budak'la başlarım konuşmalara. Benim programın adı bu arada. E, dinleyenlerine <laughs> neler söylemek istersiniz kapanışta? İnsanlar Bad Bear markanıza e, nasıl ulaşsınlar? Sosyal medyanız, web siteniz, YouTube ne varsa bilmeyenler açısından aydınlatalım.
Ee, şöyle yani arama motoruna ismimizi yazdığında, Bad Bear yazdığında bize ulaşamayacakları nokta yok.
Yazdıklarında muhtemelen çıkacaktır. Hı hı.
E, mümkünse hepsini davet ediyoruz, bekliyoruz. Bad Bear nokta com nokta tr'den koleksiyonumuzu kontrol edebilirler, bakabilirler.
Evet. Benim hı
Mutlaka içlerine
geleceklerdir. Benim dinleyicilerim zaten direkt daveti icabet ederler, <laughs> gelirler.
e, tabii. <laughs> Instagram sayfamızı takip edebilirler.
<laughs>
Çok seviniriz.
Instagram kullanıcı adımız nasıl geçiyor?
Ee, direkt Bad Bear.
Direkt belli ismi ismini yazıyoruz.
Evet.
E, direkt erişiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Instagram sosyal medya hesabına diyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Evet, Sayın Seyhan Selçuk bizlerle birlikte oldu. Fix Radyo'da Burak Budak'la Başlarım e, Konuşmalar adlı programda. Programa renk kattınız Seyhan Hanım. E, dinleyenlerimizle birlikte ben de hani bunu samimi olarak söylüyorum, moda konusunda yani birçok şey biliyormuşum diye düşünüyordum ama bilmiyormuşum. Çok şey öğrendim. Bilgi sahibi oldum.
Yok estağfurullah.
E, yok, insan konuştukça, bilgilendikçe, aydınlandıkça hani bir şeyleri, aa onu öyle biliyormuşum, öyle değilmiş, böyle böyleymiş falan diye kanaat getiriyor.
<laughs>
Bizlere vakit ayırdığınız için ben çok teşekkür ediyorum Seyhan Hanım. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma. Başarılarınız daim olsun diyorum. E, Vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
O sizin zafetiniz.
Sevgiler.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.
Siz de, siz de hoşçakalın.